REST A P I'nin amacı nedir? Herkes anlatıyor ama doğru düzgün anlaşılır anlatan yok. Fetch yapabilmek için REST A P I oluştururuz? A P I dediğimiz şey Web A P I ise backend'deki veri tabanındaki bir veriyi ön yüzde bir mobil uygulamada ya da bir browser içerisinde gösterebilmemiz için kullanılan bir yöntem. Siz fetch ile, X H R'la, Ajax'la bir şekilde ya da U R L'den backend'e istek gönderiyorsunuz. O isteği karşılayan yaklaşımın adına A P I deniyor aslında. Çünkü cevap, cevap vermek zorunda değil size yani. REST A P I de bunun bir biçimi. Genelde çoğu insan yanlış anlar ve yanlış uygular REST A P I'yi. Dolayısıyla yanlış anlatıyorlar. REST A P I olmak zorunda değil A P I'ler. İstediğim U R L, istediğim isteği gönderip istediğim cevabı alıyorsam o da okey. REST bunun bir yöntemi. Şey gibi düşünün yani. Biz de pirinçten pilav yapıyoruz. Çinliler de yapıyor. Onlar farklı yapıyorlar. Biz farklı yapıyoruz. Biz tereyağı koyarız mesela içine. Çam fıstığı koyarız. Onlar koymaz. O da pilav. O da A P I. REST A P I de böyle onun bir türü. Bir yaklaşım. Biraz daha kolay anlaşılabilsin, kolay kullanılabilsin, kolay ilerletilebilsin falan diye bir türü. Geri kalanını umarım internetten okuduğunuz bilgilerden edinebilirsiniz. P H P'ye neden kötü deniliyor? P H P'ye kötü deniliyor çünkü modası geçti ve çirkin kodu. Güzel değil yani. Nokta koyacağın yere tire büyük işareti koyuyorsan o kod çirkindir arkadaşım yani. Yıllarca bunu C'de böyle yapmamız, C plus plus'ta böyle yapmış olmamız bir şey değiştirmez. O kod çirkin. Tutarlı değil. Standart library'si kötü ve performans düşük. Hepimiz uzunca bir süre ekmeğimizi P H P'den kazandık. Ben de dahil olmak üzere. Yani ben web programlamadan vazgeçmiştim P H P görene kadar. P H P ile tanışana kadar. Frontendçi olmuştum. P H P ile tekrar backend'e döndüm. C ile yazıyordum öncesinde. C ile backend mi yazılır yani? O yüzden P H P'nin alternatifleri var. Modern alternatifleri. Bakınız JavaScript, bakınız Node.js. O yüzden kötü diyoruz. Bir yıllık D B A'yim. Çalıştığım şirkette bana yol gösteren kimse yok. Mutsuzum. D B A artı Linux ve Python'da Spaghetti yazabiliyorum. Backend'e geçmek istiyorum. Ne yapmalıyım? Geliştirin kendinizi backend'e. Bir yıl çok uzun bir süre değil bu arada yani. Ama kendinizi geliştirip şey yapabilirsiniz. İş değiştirmeyi deneyebilirsiniz. Başka bir iş bulduğunuz zaman geçersiniz. Çok önemli değil. Proje yapın bol bol. İnternette bir sürü örnek bulabilirsiniz kendinizi geliştirmek için de. Sonra da iş bulun ve geçin. Beğenmiyor olabilirsiniz D B A'liği. Ben olsam yapmazdım. D B A'lik bence gelecekte var olacak bir meslek değil. Ama yapan arkadaşlarım var. Çok saygı duyuyorum tabii ki. Size göre olduğunu düşünmüyorsanız bunu değiştirebilirsiniz. Node.js'te get post istekleri için ya da diğer veri tabanı işlemleri için ne gibi güvenlik önlemleri almalıyız? Helmet diye bir şey var. Bir paket var. N P M paketi. Helmet kuruyorsun. Genellikle o işe yarıyor. Bir de OWASP denen bir şeyin oluşumun Top on Web Security Flow var. Onları yapıyorsun. Zaten çoğunu Helmet yapıyor. O kadar aslında. Çok zor bir şey değil uygulama secure etmek. Server side rendering Nuxt nokta J S yapmak S E O için çok mu önemli? Evet. İlla ki öğrenmemiz gerekiyor mu? Hayır. Çünkü pre-render diye bir sistem daha var. Pre-render de yapabilirsiniz. İlla böyle server side rendering olmasına gerek yok. Sadece frontend'de çalışan bir single page application yapabilirsiniz ve pre-render servisini kendiniz de kurabilirsiniz. İnternetten de alabilirsiniz. Pre-render'la da S E O sağlayabilirsiniz. İlla server side rendering'e gerek yok. Ama ben Nuxt severim. Nuxt'ı kullanırım. Her projemde inatla kullanıyorum. Seviyorum yani.
Bir yıldır yazılımcı olmaya çalışıyorum. Aynı anda kendimi nasıl geliştirmeliyim? Başkalarının nasıl kod yazdığını görünce kendimi çok eksik hissediyorum. Normal, ben bu işi yirmi yıldır yapıyorum. Hala kendimi geliştirmem gerekiyor. Daha çok yaparak bunu. Yani hızlı, bu yazılım böyle kolay yoldan köşe dönülebilecek bir şey değil. Çok fazla emek gerektiren, yıllarınızı gömmeniz gereken bir iş. O yüzden yani böyle aa çok maaş varmış, ben yazılım öğreneyim, şey yaparım, rahat ederim falan diye düşünüyorsanız öyle bir şey olmuyor. Çok maaş var evet ama yazılımcı olarak çalışsanız bile, para kazansanız bile kafanız rahat etmiyor. Öğrenilecek çok şey oluyor. O yüzden hızlı ilerlemeyi beklemeyin. Bir yıl ne demek? Bir yıl süre değil ya. Bir yılda bir şey öğrenmeyi beklemeyin yani. Geliştiricinin kendi biriktiği parayla bir startup yürütmesi sizce mümkün mü? Valla ben bunu deniyorum. Geliştiricinin kendi biriktirdiği parayla bir startup yürütmesi mümkün. Ve ben bunu yapıyorum. Daha önce de yaptım. Çok yaptım. Şimdi de yapıyorum. Ama dikkatli olmanız lazım. Çünkü başarısızlık çok mümkün, çok olası. Bir dayanağınızın olması lazım. Startupların sadece yüzde onu başarılı oluyor. Ben de daha önce çok başarısız startuplarda bulundum. Kendi kurduğum startuplar da battı. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Çok garanti bir şeyle yola çıkmak lazım. Bir yöntemle yola çıkmak lazım derim. Yoksa mümkün tabii ki. P W A hakkında ne düşünüyorsunuz? Yapılması gereken, uygulanması gereken bir teknoloji P W A. Nuxt'ın içerisinde gelmesinden dolayı çok mutluyum. Elle yaparken çok zor oluyordu çünkü. Özellikle resource cache'leme kısmı. Belki de mobil uygulamaların gitmesi gerektiği yön buydu. App Store'ların çıkmasının en büyük sebebi monetize etmeye çalışmak. Yani Apple bunu Steve Jobs'un ilk hayaline göre yapabiliyor olsaydı şu anda App Store diye bir şey olmayacaktı. Web'den uygulamalar indirecektik. Bütün mobil uygulamalar web uygulaması olacaktı. Hatta C S S üçü Apple bu yüzden icat etti. Ama sonrasında para daha tatlı geldi. Nihayetinde P W A güzel bir teknoloji. Bir dakikada bitiriyorum. Çok araştıran, detayları öğrenmeye çalışan biriyim ama işe gelince sıkılıyorum. Araştırdığım zaman ki zevki alamıyorum. Ne önerirsiniz? Valla bu normal açıkçası. İşi iş olarak yapmanızı, paranızı kazanmanızı ve istediğiniz şeyleri araştırmanızı öneririm. Vereceğim öneri bu. Yani ya da iş değiştirin tabii. Belki sevdiğiniz şeyleri üzerine çalışan bir şirket bulursunuz ama hangi şirkete giderseniz gidin mutlaka sevmediğiniz işlerle karşılaşacaksınız. Sıkıldığınız işlerle karşılaşacaksınız. Yaşınızı bilmiyorum ama sizin için söylemiyorum. Genellikle Z kuşağında görülen bir davranış biçimi bu. Sıkılmak. Çok çabuk sıkılınıyor. Ama hayat öyle değil. Yani o yüzden yapacak bir şey olmuyor. Para kazanmak olarak bakıp kendi istediğiniz şeylere odaklanabilirsiniz. Reduce, map, filter fonksiyonlar çok popüler ama bildiğimiz for loop hep daha performanslı. O zaman neden herkes fonksiyonları kullanmayı tavsiye ediyor? Okuması daha kolay. For loop olunca neden yapıldığını anlayamıyorsun. Neden for loop yazdım buraya? Her şey olabilir yani. Ama e, map, reduce, filter, every, sum, find, find index bunlar amacını hemen belli eden ve içine fonksiyon geçirebileceğiniz çok güzel fonksiyonlar. Parametre olarak fonksiyon atabildiğiniz zaman fonksiyonel programlamaya giriş yapmış oluyorsunuz, adım atmış oluyorsunuz ve programınızı okumak da daha kolay oluyor. Mesela people nokta for each print name, bu kadar. Her bir insan için isimleri bas. Çünkü isim bastırmak ayrı bir concern, onu her insan için yaptırmak ayrı bir concern. Bu kodların bir arada bulunmasına gerek yok yani. Bir tek satırda yapabiliyorsunuz. Çok güzel.
WebAssembly'nin geleceği hakkında ne düşünüyorsun abi? Bence işletim sistemleri artık gelecek, gerçekten Chrome O S gibi falan olacak. Artık o altyapı mevcut aslında. Yok ya, işletim sistemleri hep işletim sistemi olarak kalacak. Ama mesela audio uygulamaları, performans gerektiren görüntü işleme uygulamaları vesaire gibi uygulamalar WebAssembly ile web'e taşınacaklar. Güvenlik dolayısıyla native yazılması gereken, binary olarak ship edilmesi gereken kod koruma yöntemleri dolayısıyla böyle yapılması gereken işler WebAssembly ile web'e taşınacaklar. Ama onun dışında senin benim için böyle ortalama bir developer için bir anlamı yok aslında WebAssembly'nin. İşletim sistemlerinin WebAssembly ile geçmesi browser'a mümkün değil. Çünkü browser hep daha yavaş yani. En az yüzde on, yirmi, otuz, kırk, elli performans problemi var. En az WebAssembly'nin native dillere göre. O yüzden mümkün değil. Yazılımda bana keyif veren alanlarla ilgilenmeyi seviyorum. Mesela yeni ve ilginç browser A P I'ler. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Ben de bunu çok seviyorum. Çevremdeki birçok kişi de saçma buluyor. Yanlış mı sizce? Hayır, değil. Keşke anonim söylemeseydiniz bunu da tanışsaydık. Ben uzunca bir süre yaptığım konferans konuşmalarını bu browser A P I'leri üzerinden yaptım. Bir sürü kütüphane yazdım. Yani işte Paddleboard nokta J S'te browser A P I'yi kullanıyor. Bu biri de yeni browser A P I'yi kullanıyor. Böyle başka bir sürü projem var. Yani Bluetooth A P I'lerini kullanıyorum falan filan. Bir sürü tonla iş yaptım. O, o browser A P I'lerinden yapamayacağınız proje yok. Ve tabii ki ya-, yanlış ya da saçma değil. Bunu diyenler ne dediklerini bilmiyorlar. Lütfen buna kulak asmayın. Size browser A P I'lerle niye uğraşıyorsun? Orada ne, ne çıkacak oradan falan diyenler ne dediklerini bilmiyorlar. Onlar kendi dünyalarında aptal aptal veri tabanından kayıt getiren uygulamalar yapmaya devam etsinler. Siz bu yoldan vazgeçmeyin. Temennim budur. Artık mimariden DevOps'a her alanı bir noktada bilmek gerekiyor. Ek olarak birçok farklı tool var. Bu büyümeye en hızlı şekilde nasıl adapte olabiliriz? Hızlı şekilde adapte olamazsınız. Bunu beklemeyin. Yani hızlı şekilde adapte olmak ne demek? Böyle bir şey yok. Bir insanın yıllarını verdiği ve bir şeyler öğrendiği bir alanda hızlı bir şekilde ilerlemeyi beklememelisiniz. Bu kadar basit. Azar azar okumaya çalışın. Bol bol okuyun, bol bol yapın. Gece gündüz yapın yani. Biz zannediyoruz ki biz böyle işte çalışarak, sekiz beş çalışarak bir şeyler öğreneceğiz. Ya da böyle üç ayda bir bir proje yaparak bir şey öğreneceğiz falan. Ya da hafta sonu iki saat bakarak bir şey öğreneceğiz. Gelişme öyle olmuyor. Her gün düzenli bir şekilde çok çalışmanız lazım. Yani böyle bir saat, iki saat falan değil. üç dört saat çalışmanız lazım. Her gün. O zaman bunların hepsini yapacak vaktiniz oluyor. Ve buna böyle bir iki üç sene verirseniz bu alanların hepsinde gelişebilirsiniz. Hesabı oradan yapın işte yani. Neden yaşıyoruz? Senin yaşama sebebin ne? Yatağından ne çıkarıyor seni? Ikigai'nin ne? Valla beni yatağımdan çıkaran şey dünyadaki enerji tüketimini azaltmak. Çok enerji harcıyoruz. Çok enerji waste ediyoruz. Çöpe atıyoruz. Benim derdim bu enerjileri biraz daha düzgün kullanabilmemiz. Ben de bunu yapmak için insanları eğitmeyi tercih ettim. Güzel ürünler yapıyorum. İnsanların kullanacağı, seveceği ürünler yapmaya çalışıyorum. Ve insan eğitmeye çalışıyorum. Sektöre kazandırmaya çalışıyorum. Böylelikle insanların zamanlarını onlara geri kazandırmaya çalışıyorum. Aslında derdim bu. Geri döndürülemeyecek tek şey zaman. Her şeyi undo yapabilirsiniz. Birinden özür dilersiniz mesela. Başka bir işe başlarsınız falan.
Ama zamanı geri getirmek mümkün değil. İkamesi yok yani. Her şeyin ikamesi var, zamanın ikamesi yok. O yüzden ben insanlara zamanlarını geri vermeye çalışıyorum. Bunu da eğitimle yapmayı ve iyi ürünlerle yapmayı tercih ediyorum. Beni e, yaşatan şey bu. MongoDB dört ile gelen transaction yapısı hakkında ne düşünüyorsun? İki mikroservisin birbirine bağlı olduğu durumlarda rollback mekanizmasını nasıl kurdun? Transaction yapısını bayağı iyi buluyorum, seviyorum. Çok kullanma şansım olmadı. Bir iki kere denedim. Eventually consistent sistemler üzerine odaklanmak lazım. Çünkü hayatımızda zaten her şey eventually consistent yani. Siz bir PayPal'da ödeme yaptığınız zaman zannediyor musunuz ki o senkron olarak gerçekleşiyor o işlem? Tabii ki asenkron hepsi. Hepsi tabii ki eventually consistent ama bunu tasarlayabilmek ve execute edebilmek çok zor tabii ki. Stripe'ın bu konuda güzel bir white paper var, ona bakabilirsiniz. Ve rollback mekanizmasını da ne yazık ki elle yapıyorum. Bayağı elle yani. Daha şey buluyorum, yönetilebilir. Çok rollback yapmam bu arada. Yani eventually consistent sistemlerin yöntemlerinden biri o yani. Rollback'e gerek olmaması lazım. Çünkü aynı isteği bir kere daha gönderdiğinde sistemin state'inin değişmiyor olması lazım. Öyle bir sistem tasarladığın zaman rollback yapmana çok gerek kalmıyor. İstisnai durumlarda rollback yapman gerekiyor sadece. S A P danışmanlarının güzel rakamlar kazandığı söyleniyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Bir danışman güzel bir rakam kazanıyorsa o iş kötü bir iş. Böyle bakıyorum. Her işe. S A P'de olur, Salesforce'da olur. Danışman bir şeyi satarak çok para kazanıyorsa size zaten o danışmanlara ekmek olsun diye yapılmış bir iştir. Sizin işinizi çözmeye çalışan bir iş değildir. O yüzden pek aram yok yani danışmanlıklarla. Bazı sitelerin algoritma soruları verip dört kazık soruyu üç saatte cevaplamamızı istiyor ve yapamıyoruz. Bu aşamada öteye gidemiyoruz maalesef. Doğrudur. Yapmayın, gitmeyin. Gerek yok. Oralarda çalışmanıza gerek yok. Wayfair da bunu yapıyordu. Frontend pozisyonları için de bunu yap- yapmaya çalışıyorlardı. Saçma sapan algoritma soruları soruyorlar. Dedim ki ve sonra beni hiring manager yaptılar. Frontend işe alımlarından Berlin'de komple ben sorumluydum. Hangi ekip frontendci alacaksa ben alıyordum. Dedim ki bu interview'larla ne kadar oynayabiliyoruz? Ne kadar değiştirebiliyoruz? Dediler ki değiştir, kafana göre takıl. Çok böyle kırmadıkça. Tamam dedim, o zaman bu soruların hepsini iptal ediyorum. Ben daha gerçekçi sorular soracağım. U I implementasyonu soralım. Gerçekten işimize yarayacak gibi A P I çağrıları yaptıralım. Gerçekten kullandığımız tekniklerle. Öyle değiştirdik soruları. Algoritma sorularının hepsini kaldırdım yani. Ve insanların başarıları da arttı. Doğru kişileri işe almaya başladık falan filan. Herkes daha mutlu oldu. Bootcamp'ler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bootcamps are outdated. Bootcamp'lerin süresi geçti. Çağ dışı bootcamp'ler. Baktım Berlin'deki en iyi bootcamp'lerin verdikleri eğitime, sundukları derslere, öğretmenlerini stalkladım, inceledim. Kim öğretiyor? Bir sürü öğrencim zaten benim gidip oralarda ders aldı ya da önceden ders almış olanlar var. Onlara baktım. Onlarla görüşme yaptım. Onların deneyimlerini, izlenimlerini edindim. Çok kötü yani.
Çok kötü. Programlamayı okul gibi öğretmeye çalışıyorlar. Öyle programlama öğretilmez, öyle yazılım öğretilmez. Ruby on Rails öğretmeye çalışıyor mesela. Ya Ruby on Rails öğreterek ne elde etmeyi planlıyorsun acaba yani? Yazılıma yeni başlayacak birine Ruby on Rails öğreterek Berlin'de ne elde etmeyi planlıyorsun? Bu nasıl bir strateji? Bilmiyorum. O yüzden üzücü. O yüzden kendi bootcamp'imi yaptım. Bu çok böyle espri yani, her şeyi işte çalışmıyor kendim yaptım falan diyorum da bootcamp'i de öyle yani. Kendi bootcamp'im var ve iş olarak bunu yapıyorum yani. Yeni şirketimin ilk giriştiği iş bootcamp. Yazılıma tabii ki çok farklı bir yerden sonuç odaklı yaklaşıyoruz ve amacımız insanları gerçekten yazılımcı yapmak ve bunu da yıllardır yaptık. iki bin on birden beri yapıyorum yani. Daha da yapmaya devam edeceğim. Backend ile DevOps network şeyleri hangi noktada ayrılmalı? Yani infrastructure olan mevzu ayrı ama DevOps infrastructure'la sadece infrastructure ile alakalı değil. Yani network infrastructure ile alakalı. Uygulamayla alakalı hiçbir şey yok network'ün içerisinde. Çok büyük ölçüde. DevOps'un uygulamayla alakalı olan kısımları var. Dolayısıyla onları siz yönetebilmelisiniz tabii ki. Aktif bir şekilde takip edip bilmenizi, öğrenmenizi isteyeceğim. Programlama dilinde beğendiğiniz ama JavaScript'te olmayan hangi programlama dili özelliğinin JavaScript'te olmasını isterdiniz? Valla Dynamic Dispatch olmasını isterdim JavaScript'te. C plus plus'taki method overloading ya da operator overloading'in JavaScript'te olmasını isterdim. Dynamic Dispatch olmadığı için yapamıyorlar. Çok çok moral bozuyor yani. Method overloading çok isterdim olmasını. Operator overloading çok isterdim.